Bekleniyor.
Türkiye enerji yatırımları konusunda vites yükseltti. Katı, sıvı ve gaz halindeki enerji üretimi 10 yıl içinde %70 arttı. Yapılan son yatırımlarla birlikte Türkiye'nin enerji faturası hızla düşecek.
Türkiye 2022'de petrol keşifleri açısından bereketli bir yıl geçirdi. Şırnak Gabar'daki petrol keşfi dünyada karada yapılan en büyük 10 keşif arasına girdi.
Şırnak'ta Gabar bölgesinde Şehit Esma Çevik kuyularında günlük 5350 varillik bir üretim yakaladı. Ve bu sahada yapılan bu keşif 2022 yılında karada yapılan en büyük 10 keşiften birisi oldu.
Türkiye'nin en sığ petrol sahası Çukurova'da 800 milyon dolarlık rezerv bulundu.
Bunların gravitesi de yüksek. Yani Suudi Arabistan'da, Arap Yarımadası'nda üretilen petrol kadar değerli bir petrolden bahsediyoruz. Ve bu 150 milyon varillik petrol, sadece Gabar'dan çıkarılan petrol, Türkiye'nin yaklaşık olarak 160-170 günlük ihtiyacını karşılayacak bir rezerv.
Enerji alanında önemli başarılara imza atan Türkiye'nin sondaj gemilerinin sayısı da artıyor.
Doğu Akdeniz'de ve Karadeniz'de yaptığı çalışmalarda doğalgaz açısından oldukça önemli kaynakların ortaya çıkarılmasına vesile olacak. 2022 yılı Türkiye açısından enerji üretiminde oldukça verimli bir yıl olarak kayıtlara geçti.
Türkiye enerjide önce kendi ihtiyacını karşılayacak, ardından ihracata yönelecek.
Türkiye'de önümüzdeki süreçte artık enerji ihtiyacını karşılayan, bunun ötesine geçerek özellikle doğalgaz alanında bunu söyleyebiliriz, enerji ihraç eden ülkeler listesine girecek.